Atma.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak ve hepiniz Nidalee support rehberi. Dün Yiğit'le müthiş bir support rehberi çekmiştik böyle. Draven herkes on level olmasına rağmen karşıdaki Draven beş leveldi. Her neyse, e, yanımda kim var?
Ben.
Sen kimsin gerizekalı?
Emre.
Emre kim mal?
Ben.
<laughs> Her neyse, yanımda Emre var. Ashe oynuyor. Ashe oynamasının nedeni adam bir küp canla base atıyormuş. Bu da Ward'dan görmüş. Onların base'ini ult atmış. Adam demiş ki noob ultiyi nereye atın? Sonra adam base'e gidince Emre de adamı kesmiş. Bu yüzden ömrü boyunca Ashe oynayacak. Yaptığı tek güzel hareket olduğu için.
Yok mu reis, zaten ben sürekli oynuyorum ki.
He he tamam. Şimdi bizim takımı yorumluyorum.
Valla.
Abi <laughs> sen jungle.
Sen jungle mı? Oyun G G, ben gidiyorum A F K, görüşürüz.
Karşıda da Jan... Abi karşıda karşıda karşımıza kim gelecek biliyor musun?
Kim?
Jinx'e Bey.
İki A D C var karşıda. Adamlar troll team, Mordekaiser, Twisted, iki tane mid. Ama T F ile solo da yapılıyor.
Aynen aynen. Abi dün biz o şeyleri yeniliyorduk lan trollere.
Valla.
Ama troll bak, troll ilk başta güçlü oluyor. Tamam mı? Late game'e geldiğinde herkes düzensiz olduğu için gidiyor maç. Bir Darius vardı abi, şöyle adam. İlk başta ultiyi atıyor, bir tane düzdürüyor. <laughs> Her neyse, karşı takım yorumlanacak gibi değil. Bizim takımda Phantom top, Twisted Fate mid, Shandy jungle. Ashe A D C, ben de support'um.
Dün bizim takımda tank yok.
Heh, şimdi size şunlar hakkında, size şunlar hakkında bir şey söyleyeceğim.
Benim arkadaş.
Bunları alma yolları.
Ay ama.
İlk başta maçta yaptı, rakibinizin yaptığı en küçük şeyleri bile tebrik edip kendi takım arkadaşlarınıza ikide bir moral, moral verdikten sonra oyun sonunda abi götümü vereyim, götümü sikeyim abi lütfen honor ver yazacaksınız ki bunlar geliyor.
O.
Bende bunlardan iki tane var. Yeşil ve kırmızı. Şu an karşı takım
Yalan, yalan, inanmayın arkadaşlar.
ne yalan lan, face'e bile attı. Şu an karşı takım beni yeşil olarak değil kırmızı olarak görüyorlar. Kırmızılar karşı takımda gözüküyor. Hani bizim takımda bir yeşil ya. Kimse onun yeşil, karşı takımdan kimse onun yeşil olduğunu göremiyor. Öyle bir şey var. Kırmızıysanız her iki takım da görüyor.
Burak konuşacağın hareket et amına koyayım.
Yeşilseniz sadece sizin takımınız görebiliyor.
Hadi bir kill alacağız. Açım ben, kill alacağım.
Karşıda jungle yok, ward almayacağım.
Alma, zaten almıyorsun ki sen.
Yani almıyor.
Av peşinde.
Doran ward alıyor. He bu arada ben hep A P diyeceğim. Abi Phantom'un nickine bak.
Adam üşengeçliğin dibine vurmuş. Bir de otuz level kasmış. Geri zekalı.
<laughs> Aynen.
Kafese
Abi ben şimdi şey yazdım böyle. E, arama yerine karakter Jinx'in fiyatına bakacaktım. Dün Yiğit aldı altı bin üç yüz oldum diye. Jinx yazdım. Jinx diye adam çıktı on beş.
Bırak seni ben götürürüm.
<laughs>
Yok artık. Lan dur, biz şurayı tutuyorduk, doğru.
A D K mal mısın? Sen tutmuyorsun, ben tutuyorum. Sen farm kaçırma.
İyi sen. Yok mal, bir tane vurup devam gidiyorum ben, yetişiliyor.
Adamlar full A D C dedi.
Emre sana yaptığım gibi Lice'da yaptığım hareketleri yapacağım.
Ha.
Abi var ya ben dün hep aynısını yaptım böyle. Bir canı kalı aldılar. Hep böyle çalarmış gibi yapıyorum. A o a o sıçtık ben ha. A.
Ya of ben A F K.
Ya şimdi benim yaptığım şey smart case'le ayarlıyorum mesafeyi tam olarak vururken. İşte daha demin de smart case, yine smart case'imiz, e, smart case değilim zannedip Q'ya bastım.
Tamam siz gidin ya, ben gidesim.
Ya benim şöyle beyler.
Burak yattım Burak. Şaka.
Abi ilk ben vuracaktım, gerizekalılar adamı çekti.
Burak vurma sen de minyon kaçırmayayım.
Abi işime sıçtılar ya. Bak tam Q attım ya adamı çektiler. Göktuğ da Hecarim oynuyor, tam böyle minicik canı kalmış adamı Q atıyorum. Bir bakıyorum Hecarim
Burak adamlar nerede lan, bir şuraya baksana gavur. Boş.
Ay Jinx geldi.
Oğlum Jinx'ten har.
Ah!
Lan farm kaçır. Allah kahretsin senin Q'nu.
O Q O P tamam mı?
Bunun niye bu kadar canı azaldı ya? Kır- Kırmızı yol tanklamış geri zeka mavi.
Minyonlardan. Oha canına bak. Bir de ah be Sona var yanımda. İyi Sona'ya Sona'ya rastlayak da nasibimiz.
Sona'ya güveniyoruz zaten.
Gel gel gel.
Oha pentaydın lan resmen.
Sen onun canına bakar mısın? Bir vuruş canı var. Kaçmasaydı ölür. Aa yakala onu. Bu arada ben niye teleport aldıysam?
Abi yanlışlıkla flash attım.
Benimki yetmedi. Sen onu bilerek atmadın. Bu arada istediğin kadar Q'ya basabilirsin.
Yo.
Mana yenilenmesi al. Vurursun. O senin artık.
Bıraktım.
Ya.
Zorlamadım ya.
Mana basıyor.
Bas onu.
Gelin. Adam bana fake atıyor, bu ne ya? Yani Jinx hala base'de değil biliyor musun?
Fuck him.
Ha, sonra, sonra canını yeniliyor.
Valla.
Uyanık. İstediği kadar yenilesin. Yine canı çok az.
Biz azaltırız yine, sakin ol sen.
Götüreyim.
Sen kime Q atıyorsun?
Hemen Nidalee'yi anlatıyorum dedim, pasif çalılıklara girdiğimizde iki saniyeliğine bizi hızlandırıyor. Çalılıklar iki kanki.
üç değil miydi?
Q skill'i evet attığınız mesafenin uzaklığına göre çok yüklü bir damage koyuyor.
iki mi oldu?
Yani eğer adamı dibinden atsam o kadar vurmaz.
Adam.
Bir daha A P'niz olması lazım. W skill'i yere bir tuzak atıyor. Ve hani on iki saniyeliğine zırh ve büyü direncini azaltıyor. Kapan dört dakikalık bir görevi var.
Lan.
Ve hayvan gibi can götürmüyor. Az da olsa canı götürüyor. Kase atmak için ideal. Bunları ben şu an <clears throat> şöyle koyuyorum. Adamla hani şurada girdik ya T F. Arkasına atıyorum bir tane. Adam A D, e, A D carry'imden azıcık canla kaçarsa W sayesinde adamın yerini bayağı bir süreliğine görebiliyorum. Buna bağlı olarak da şey yapıyorum. Flash at. Aa, vurdum tekini. E, hayır bak Jinx'in canına bak.
Krebe vurdum mal.
Buna bağlı olarak da şey yapabiliyorum.
Oh.
Ee, adama son Q vuruşunu yapabiliyorum. Ve wardladı.
Helalsin la.
Oo!
Şerefsizsin ama neyse artık.
<laughs> Sanki alacaktın ha.
Alamayacaktım da yani güzel kaseydi. Şu kelamı verdim.
<laughs> Şıkela.
O şu keladan duruyor biliyorsun değil mi?
Ee, gördüğünüz gibi Q skill'i tam uzaktan, tam böyle uç noktasından vurduğum için öldürdü o adamı.
Daha deminki oyunda kill alamadım ama iki yüz farmım vardı. <laughs>
Evet, hardcore. Ben de try'la öyle yapıyorum. E skill'imiz de can veriyor ya da evet.
Arkadaşlar A D C oynuyorsanız illa kill almanıza gerek yok.
E, evet, farm'a odaklanın. Böyle ikide bir şey, E skill'i hayvan gibi can veriyor.
Farm yapmayın.
Ve hani, e, bize saldırı hızı kazandırıyor. Tam bir A D C'ler. Ah! A D C'ler için çok özel.
Yalnız bu herif oyunu bilmiyor lan. E'yi niye oraya attı o gerizekalı?
Bilmiyorum. Bak şimdi bana gelecek geri zekalılar. Ye şu Q'yu da. Oha!
Oha.
<laughs> Gördüğünüz gibi beyler böyle ikide bir Q'nuzu atın. İkinci Q'm da var. Onu da vuracağım.
Ama siz tutturun lütfen.
Sanki ben tut... Evet. <laughs> Ultimiz de PUMA formu.
Minyon.
Puma'ydı değil mi? Ee, skinlerinize göre Puma olup olmadığı değişir. Ultimizin şöyle bir özelliği var. Bize Puma'ya dönüştürüyor. Şimdi Puma'nın özellikleri. Q skill'i hedefin eksik can değerine göre yüzde iki yüz elli, bu üç yüze kadar çıkıyor. O kadar vuruyor. Hani hedefin tankları kesmek için çok ideal o da.
Yok artık ya.
<laughs> <laughs> Of abi Q O P. Ee, ultinin,
Ben farm yapayım adam yok. Anam dur biri arıyor. Alo.
ultinin Q'su bakın hem bir büyü hasarı veriyor.
Efendim.
Ee, pardon bir insan formu.
Evde.
Ee, Q şey hem
Ha.
Bırak seni ben
Şey var.
rakibin şeyine göre. Ah kafam karıştı.
Tamam hadi görüşürüz. Belki inerim sonra hadi bak.
Evet, canın düşüklüğüne bağlı olarak bayağı bir hasar veriyor.
Burak telefon çalıyor.
Ee, o iki yüz elli şey de bazen değişiyor.
beni hayatta kafese sokamazsın.
Hani üstte ise insanda yazıyor, bazen Puma'da ya da o benden dolayı kaynaklanan bir bug'tı. W skill'i hem ileri atılıyor. Lan ne yapıyorsun mal?
Av peşinde.
W skill'i hem ileri atılıyor. Hem de düştüğü yer, hani üstünden geçtiği rakiplere diyeyim belli bir hasar veriyor. Onu da kaçmak için kullanacaksınız.
Sana rehberlik edeyim.
Böyle gidiş yollarını atın ama çok fazla şey.
Hay internetçilerin ebesine.
Abi canına bak ya. Oo!
Rehberlik.
Helal.
Allah Allah Allah. <laughs>
Müthişti. Ben de kaçırdım diye üzülüyordum. Ben, ben böyle şu an
Ya farmamı çalma.
<laughs> tamam. Sap şeklinde çıkmıyorum. Biraz A D pardon A P'ye çıkacağım. Ve çıkacağım item green olacak. Çünkü ee, Puma formundayken şey yapmak için, böyle hasarı vurabilmek için. Yakınlaştığınız anda Puma'ya geçin, uzaklaştığınızda da Q atın. Eğer rakibiniz güçlüyse W ile böyle böyle yaparak kaçın. Sonra ultinizden çıkın, direkt şunu atın ve tekrar ultiye girip kaçmaya devam edin. Bazı salaklar sizi takip edip son vuruşta da ölüyorlar. Bir de hani diyelim adam eş gelsene biraz ilerle, şimdi ilerle. Bu ayardayken hani diyelim adam şöyle ya.
Beni hayatta kafese sokamazsın.
Sakın böyle adam ilerlerken atmayın çünkü skill'i atarken duruyorsunuz. Hani böyle şak diye atmıyor skill. Skill'i atarken durduğunuz için de skill vurmuyor. Hani ıskalıyor.
İçgüdülerim bana rehberlik ediyor.
Bir de bazen oyunda bug olabilir. Q içi, e, adamın içinden falan geçebiliyor.
Ya sen atamıyorsun oğlum, oyundaki bug'tan değil.
E, yürü git, oyunda bug oluyor. E, ultimizin E skill'i de öndeki rakiplere pençe atıyor.
Av
Böyle ama vurduğu damage'ler anca e, bu halindeyken gözüküyor ve dediğim gibi yüzde üç yüze kadar ilave hasar verebiliyor. üç yüz elli de oluyor.
Jinx topa git.
Q'su, Q'su şöyle güçlendirme. Bastığınız anda vurursanız böyle oluyor. E skill'i de şöyle pençeliyor.
Sırf minyon çalmak için yapıyorum abi.
<laughs> Evet ama gösterdim. A az.
Oo Vayne de mi vardı lan bu oyunda?
Ya hay minyon ölecekti.
Ya ulti bastım.
<laughs>
Sen kime ulti basıyorsun? Oo manam yok lan.
Kaç. Bir dakika.
Burak manam yok. Hah aferin. Dal dal. Orus.
<laughs> Hakkı.
Danga geliyor.
<laughs> Onu da ben aldım. Mal ganga gelip kill alabilirler de şeyin alması bana da mantıksız geldi. Beyler bu arada Emre şöyle jungle yapar. Gank atmaz. Gank, al, gank attığında da şey yapar.
Dün nasıl gankler attım ama?
Aynen çok O P gank atıyor.
Her gittiğimde iki kill aldık lan.
Bir dakika. Ve adam öyle bir insan ki beyler. Hani ben gank'e geldim. Tüm killleri siz alın deyip support'a bile kill bırakıyordu. Ben de
Mal sen support kasmıyordun o yüzden.
olsun yine de sen gerizekalı övüyorum
Yabani ol.
Kuleye vurmayın.
geri.
Ben farm yapacağım.
Tamam tamam vurma.
Lan ip. Ben harbi dalarım, kafa atarım. Ben bu adam ulti atarım.
Bırak seni ben
Ya öf salak. Tescilli.
Sonra Emre niye sinirli? Aha kule gitti. Al bir tane vurayım da gitsin bari. Aa crescendo yedik, Allah kahretsin. Dur Burak, şimdi direkt çıkacağım iteme bakar mısın canım? Bakıyor musun?
He.
Bakıyor musun?
Aa bunu ıskaladım. Hayır bakmıyorum.
av peşinde.
Tamam ben çıktım gene.
Abi o nasıl vurmadı? Eğer şunu atacak kadar manam varsa onların amına fok koyarım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bir taba basar mısın arkadaşım? Bastın mı?
Hmm, O P'yim mi? Evet.
Bir benim e, asistlerime bakın, bir de supportumun. Kim A D C kim support.
İki. <laughs>
Burak'ın videolarını bir daha izlemeyin lütfen.
Ne yapayım, adam kaçırmayaydın. Bu arada benim kazmalığım yüzünden orada Shen öldü. Neyse iyi oldu Shen'e de.
Böyle gebersin şerefsiz.
O Lich Bane çıkabiliyorum. Daha A D C item çıkamadı.
Vayne'i fitledim.
Bir kere öldü. Bakın şimdi beyler. Şunu niye aldım?
Killim yok, farmım var ya.
Var da gerek yok la. Bakın şimdi izleyin.
Ha, boş ver, kim gank atıyor ya.
Bu gelen benim çok O P. Bunu da niye aldım diye sormayın. Çünkü ee, benim tamam.
Burak farmımı harbiden alma. Zaten kill çalıyor.
Çalıyor mu? Hepsi ki...
Evet, bir de alıyor musun?
Evet. Allah şunları canlarını azaltayım.
Gel adamlar mavi alalım. Ama bana.
Neden?
Bana alacağız.
Bırak seni ben götüreyim.
Aha sıçtık.
Gelsin gelsin.
Piç.
Vurmadı mı lan? Aa, ta oraya gitmiş. Gel Mordekaiser.
Dalsana oğlum.
Dal.
Önden tanklayı ver bari. Tamam Burak, onu da çal.
Tamam, özür dilerim. Özür dilerim Emre. Onu öleceğini bilmiyordum. Özür dilerim.
Yok artık.
<laughs>
Medeniyet bu mu?
Emre şu an bana söylüyor.
Sen o videoyu kapatsana.
<laughs> Tamam kanka, sen hiç durdurdum ben videoyu.
İçgüdülerim bana rehberlik ediyor.
Amına dinine sokarım seni. Şerefsiz.
<laughs> Açabilir miyim artık?
Açabilirsin tabii ki artık.
Aha salak.
Sana rehberlik edeceğim.
Ultileyebilir misin onu?
Yo, ee, ultileyim mi?
Ulti... <laughs>
Ben F K. Sen kime demeye çatıyorsun?
Hmm, korkunun enfesi.
Onu ultile artık.
LOL. Bana bana bassana ya.
Daha demin kendime bas.
Beni hayatta kafese sokamaz.
Dur Mordekaiser'ı da keseyim.
Ama
Ah be. <laughs> Salak yeni kaçtı.
Av peşinde.
Mordekaiser'ı kesebilir misin, ben mi keseyim?
al artık onu. Nasıl keseyim, ultim yok. Adam kule altı. Ben krep keseyim.
Kaçtılar ki diğerleri. Abi altıya sıfır oynuyorum şaka maka.
Bırak seni ben götüreyim.
Ne güzel kill çalıyorsun öyle.
<laughs> Ama bak şu şey cidden çalmaydı, kabul ediyorum. Neydi lan o karının adı?
Aa şen. Gank atma yani. Mal. Benim pasif.
Medeniyet bu mu?
Kuleyi keseceğim artık ya. Bıktım ya.
Kes kanki.
Benim pasif hızlandırmanın bir yolu yok mu acaba ya?
Yok.
Sana rehberlik edeceğim.
Çok efsane bir şey olabilir ya. Benim ulti açılsın da ki.
Abi senin pasife bir tane şey çıkıyor. Statik çıkıyorlar.
Biz...
Ama ben statik asla.
Bu evcil kedilere gerçek pençeyi tattıracağım.
Biri bana skill attı da canım hiç gitmedi.
Sen kime geliyorsun? Kule altı girecektim ve
Oha! Oha, Jinx'in canına bak.
göremedim.
İçgüdülerim bana rehberlik ediyor.
Bir dakika şuraya gel.
Anı bozuk ahmak.
Gel lan buraya.
Ben desteğimi attım.
Lan tekini bile mi alamadım ben orada?
Ben orada ulti attım, yardım ettim size.
Tekini sen aldın değil mi?
Yo. Ben ultiyi K S için bekletmedim. Direkt attım bu sefer.
Mana mı vardı mal? Lan sen orada kill alabildin mi?
Yo.
Teki kaçtı mı?
Bilmiyorum. Çıkan kuleye bile kalsa aferin.
Aa, burada biri var.
Burak A D kassana.
<laughs> İnce ayar yapamadım. Hadi be. Kanki dikkat.
Uygar olanları av.
Ha ben Mordekaiser'a sinir oldum. İkide bir Q'larımı ona atacağım.
Burak biz buradan penta yeriz yalnız.
Bekle bekle.
Bizim T P mi diğer tane bizimkiymiş?
Karşıda T F mi var?
Var tabii. Şuna bir tanesi otursam mı? Neyse oturmayayım.
Orada biri var ya, bir tane ulti atsan oraya.
Vay gördüm mü? Hareket kes.
Av peşinde.
Gel şuradan lane'i falan alalım.
O sarıyı çektiği anda.
Morde nereye gidiyor? Bence flash atıp bizi pazar edecek adam.
Emre.
Kepçe ha mızrak, sonun aynı olur.
Jinx'e bak, ikisi de ölecek şimdi salak.
İçgüdülerim bana rehberlik ediyor.
Oğlum adamların yerini gösterin de ultiyle kill alalım.
Beyler.
Mal.
Çok fail attım, evet tamam.
Dur ben de şuradan can fulleyeyim.
Aha Jinx'e, Jinx'e.
Ya.
Aa, kapanımdan öldü.
Ya Burak ya. Ben ultiyi direkt refleks salladım var ya.
An tekrar göster. Gördüm.
Sana rehberlik ediyor.
Bu oyun çok kolay oldu ya. Yok artık.
Abi gidip Rabadon çıkacağım. Gel lan.
Çık çık.
Teleportla gelirim oraya.
Lan ne vuruyorsun trap ya. Astır ben sıçtım. Şu anda sıçtım.
Aynen şu an ben de sıçtım. Ya ben, ben gittim ya. Tamam sorun yok.
Gelsenize lan ben tek ettim.
İlk defa Rabadon'a birden çıktım.
O adamlar bana bomba combo yapıyor. Pazar.
Oo.
Onda üç bin sekiz yüz param var. Direkt infinite.
Ayakta kafese sokamaz.
Gerizekalılar ben geldim kaçıyorlar ya. Hadi az daha kase yiyelim. Kanki üç yüz kırk altı A P'm var, tek atacağım.
Bırak seni ben götüreyim.
Tabi vursaydım vursaydım tek atardım da.
Ha, az sonra beyler Guin'a çıkacağım. Hem A P hem de A D değerleri için ultimde çok işime yarayacak.
Neyi çıkacaksın?
Av peşinde.
Guina'nın kılıcı.
Oğlum bir tane şeyde bug var bende şu an. Bak tam şurada minyon hareketsiz.
Of, tam da ben.
Aha kill çalma. Aha aha.
Gel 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 Jinx.
Kanka Jinx geliyor.
Jinx gelsin buraya bir.
Dur lan. Onu. Aha.
Teki üç dört üç.
İçgüdülerim bana rehberlik ediyor.
Bombo combo.
<laughs> Helal, ben aldım biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Mal zaten ben ultiyi o amaçla attım.
Helal kanki, çok
Yaban.
Mal A P A P eş değilim.
güzel.
Şimdi direkt infinity.
Artık sen sporsun, ben de A P geriyim, tamam mı? Bundan sonra işler böyle yürüyecek.
Okey.
Gel lan geri zekalı.
Dur Infinity'yi basayım da.
Vurabilseydim geri zekalı olacaktın da vuramadım işte.
Aa oyun bitti hemen ya.
İzlediğiniz için hepinize teşekkür